Gel, gel, gel. Gelmiyor lan, gelmiyor. Gel buraya. Gel. Gel oğlum gel. Selamünaleyküm arkadaşlar. Şimdi e, Eskişehir'deyiz. E, Dinçer kardeşimizin e, çiftliğine geldik. Şimdi köpeklerine baktık. Tabii köpeklerin sadece Karabaş'ı tanıyorum, diğerlerini hiçbirini tanımıyorum. Arjantin Dogo'su falan hepsi var. Şimdi hepsini yakından tanıyacağız. Gel bakalım. Gel. Bak.
Bir köpek, çok köpekle karşılaştırdım da Arjantin'le hiç karşılaştırma dedim birine. Bu ne lan?
Hades.
Yürü. Yürü. Bu ne lan? Bembeyaz. Bana ne var diyor?
Canını yediğim. <laughs>
Aferin. Dur dur. Hey, hey. Hadi ulan. Gel bakalım buraya, gel. Adı neydi bunun şey?
Hades.
Hades.
Hades mi?
Aha.
Hades, oğlum. Gel. Gel, gel, gel.
İki buçuk yaşında.
Hades, gel. Hadi. Vay süper vay. Gel, gel. Gel. Arkadaşlar.
Bunun boyu kaç vardır?
Abi yetmiş üç santim falan.
Bunu şey, bir efsane daha var burada. Bu efsane ee, Karabaş. Şimdi bu arada arkadaşlar şey e, Dinçer kardeşim Ayhan'ın yeğeni oluyor. Şimdi e, buraya Ayhan'ın eski emektarı burada hayatının geri kalanını burada sürdürecek.
Emeklilik hayatı.
Ee, emekliye ayrılmış bir köpek bu. Ee, on üç değil mi?
on üç yaşında.
on üç yaşında. Bundan e, Dede Gürün'le beraber davara gitmiş. E, Yobaz'la beraber davara gitmiş. Çok emektar bir köpek. Çok da sağlam bir kan. E, ama e, bundan e, enik alamadı çünkü bunun çiftleşmesi de bir sıkıntı oluyor. Çiftleşiyor da eniği mi olmuyordu? Bir sıkıntısı vardı.
Evet.
Karabaşımız böyle. on üç yaşında. on numara bir köpeğimiz. Yani kanı çok sağlam arkadaşlar. Şeyi getir bana bir.
Gel.
Bunlar zincirleri iyi dolaşmadan duruyor.
Yok, bu salık duruyor ya abi genelde.
Ha, doğru ya.
Ondan dolayı.
Biz geldik diye size bağladım değil mi?
Aynen. Gel.
Gel, gel. Şimdi bu da ee, Topal. Topal'la sizi tanıştırayım. Topal arkadaşlar şeyken araba vuruyor. Ayağı, arka ayağında sağ tarafında sıkıntı var. Şimdi e, bu köpek yavrular da onun. E, bunu e, şeydeki Ayhan'ın oradaki kırın şey kardeşi. E, biz bunu inşallah damızlık olarak kullanacağız şimdi arkadaşlar. Götüreceğiz, damızlık olarak kullanacağız. Şimdi çoğu kişi diyebilir e, bozuk köpekten damızlık olur mu? Arkadaşlar bunun e, kardeşini gördüyseniz Ayhan'ın orada beyaz, muazzam vücut hatlarına sahip. Diğer kardeşlerini biliyorum aynı şekilde. Bu e, darbeden dolayı böyle darbe aldı, ondan sonra zayıf kaldı o ayak, onu bildiğimiz için. Buraya geliş amacı ayağının değil, davara gidişinde hiçbir sıkıntısı yok. Senin yerine ben konuşayım hepsini de.
Sen anlat abi. Biliyorsun zaten sen.
<laughs> Evet. Şimdi bunun e, sıkıntısı şeydi. Aşırı e, şey hırslı bir köpek. Yani hep problem problem. Ayağın oradaki köpeklerde kendisi kendi aralarında dövüşler.
Onu geçelim. Bu aynı şekilde e, başkalarını onları kışkırtmaları falan sıkıntılı bir köpekti. Buraya gönderdi. Buradan da biz alıyoruz işte.
Tamam ya.
Sıkıntının olduğu yerde biz varız. Sıkıntılı köpekleri severiz değil mi kızım? Gel bakalım gel. Gel. Yürüne ne yapıyorsun sen öyle? Hı? Kızım. Benim her tarafım köpek kokuyor yalnız şu anda. Bunda şey e, daha ilk doğumunu gerçekleştirdi. İlk doğumu. E, iki tane enik bıraktım. E, ama işte geçen kardeşim iki tane bıraktı da köpekleri hasta oldu. Sıkıntı o. Hani o enik nerede?
Gör.
Nereye mi gitti? Nerede? Şöyle gidelim.
Onun yeri burası zaten. Genelde.
Arkadaşlar şimdi bu e, benim gördüğüm gençlik hastalığı ama e, şey e, gıda zehirlenmesi gibisinden e, şey bahsetmişler veterinerler. Ben de az buçuk biliyorsam e, şey e, gençlik hastalığı arkadaşlar. Dün serum falan takıldık. Bu biraz daha iyi şey yaptı. Dişi de biraz önce gitti veterinere. Bunlar Topal'ın yavruları. E, ben nereye gireceğim? Bunun e, babası da Laman'ın yeğeni. Yani ne oldu? Aferin. Gözünü görüyor ya oradan. Yani bizim e, köpeklerin soyları burada şey var zaten. E, Ömer'de var zaten. Ömer'de iki tane şey, aynı gürün soyu var.
Bir de Eğri Öz'de bir abimiz de var abi.
Ee,
Ona. O da Paşa'nın kardeşi.
ha, bunun, bunun babası değil mi o?
Bunun babası.
Ha, evet, bu da şu anda üç tane Eskişehir bölgesinde var. Zaten şeyden, maskesinden baktığın zaman hemen anlıyorsun. Bizim köpeklerin şeyini.
Kendini yedi.
Adam adam. <laughs>
Boğmaya gidiyor şimdi.
Aman onu yapma. Gürünü zaten indirdik.
Gürünü boğmaya gidiyor.
Biraz daha hava, hava alsın. Şimdi toparla gürünü de bindirip gideriz inşallah. Ama bunu yemesine biraz dikkat et.
Oğlum çok gitme bak.
Yani bunun babasının oraya gideceğiz mi?
Bakarız.
Aynen. Bunu, dururlar abi hemen şurada zaten. beş dakika ileride yani.
Öyle mi?
Aha.
O zaman e, videoyu durduralım, orada devam edelim.
Tamam.
Gel. Gel oğlum, gel. Adı neydi bunun?
Pati.
Fatih. Fatih. Hüseyin. Arkadaşlar bunlar da işte e, bu da aynı şekilde Yaman'ın yeğenlerinden. Yani e, Sarı kız Ahmetçikli Sarı'nın öz torunu olur bu. Ahmetçikli Sarı'nın kızından olma. Adı Pati. E, boyu bir seksen üç seksen dört rahat var. Ama işte bu mala falan gitmiyor. Burada hayvansever bir arkadaş bakıyor. Bunların yaşı şu anda üç buçuk falan. Üç buçuk yaşlarında değil mi? O civar.
Evet abi. Bunu zaten bir e, kız arkadaşımız büyütüyor. El bebek gül bebek büyümüş bir köpek yani bu.
Hmm.
Biraz da.
Sahipleri burada olmadığı için içeri giremiyoruz tabii.
Aynen onlar burada değillermiş.
Biz sadece bakmak için izin aldık. <laughs> Bakıyorsun. Güzel. Yapı, yapı olarak güzel işte, kolay kesilmedi. Biraz daha tuhaf gösteriyor. Bu şey vardı ya, ee, uzun vardı ya, uzunun da kardeşi oluyor bu.
Hmm.
Hı hı. Yani Ayhan'ın orada var bunun kardeşleri.
Bunun biraz sıkıntısı işte şu bu kısa alanda kapalı kalması.
Hmm.
Pati. Pati.
Gel.
Pati. Gel.
Size bir cacık çıkmadı dedi. Oynadım oynadım. Canı sıkıldı zaten hayvanın.
Olur.
Bunu da en son işte abi bir e, bahsetmiştim. Bir dışarıya çıkmış. Birinin bahçesine girip köpeğe saldırmış.
Hmm.
Jandarmaya şikayet etmişlerdi. Ondan sonra biraz daha dikkatli oluyorlar. Şimdi bayan olduğu için köpeği zapt edemiyorlar iri olduğundan dolayı biraz da.
Hmm.
Dışarıya çıktığında getirmesi biraz sıkıntı oluyor.
Yalnız burada birkaç vukuatı olmuş.
Hmm.
Dışarıdan üç dört köpeğe
Haddini bildirmiş. <laughs>
arasına direkt giriyormuş abi zaten, hiç şey yok.
Artı bu zaten e, senin enik, eniklerin şeyi, babası.
Babası.
Oldu arkadaşlar. Bizden e, bir yer daha var. Eğer oradan da görüntü alabilirsek aldık, alamadık. E, Eskişehir'den de bizden bu kadar. Görüşmek dileğiyle. Kalın sağlıcakla. Çekiyorum sansın da bir anda. Ha, vallahi.